Zalim İstanbul'da canlandırdığı Cemre karakteriyle büyük bir hayran kitlesine kavuşan Sera Kutlubey, şu sıralar, İyilik dizisinde Damla karakterleriyle dikkatleri üzerine çekiyor. Sera Kutlubey, geçtiğimiz günlerde Moodboard Mags dergisine kapak oldu. Kendisini belli kalıpların içine sokmayı sevmediğini ifade eden oyuncu, yaptığı her şeyden keyif almaya çalıştığını söyledi. Dış görünüş kriter değil, Kutlubey, yakışıklı mı yoksa zeki erkek mi, sorusuna ise, bir kalıp üzerinden gitmek istemem ama dış görünüş gerçekten kriter değil. İnsanın içi dışını etkiliyor ama maalesef dışı içini etkileyemiyor, cevabını verdi. Kadın olmanın zorluklarına değinen oyuncu, dünyanın her yerinde hemcinslerim farklı şekilde savaş veriyor. Kadına yönelik mobbing her statüde var, dedi. Sera Kutlubey'in Senem Aydın'a verdiği röportaj şu şekilde. Aşkın sizin için tanımı ne? Aklın bedeni terk etme şekli, hayatınızda biri var mı? Yalnızım, Ankara doğumlusunuz. İstanbul sizin gözünüzden nasıl bir şehir? Ankara'nın yeri hep ayrı ama İstanbul'u da başka seviyorum. Olanakları bol bir şehir, dinamik ve burada bir şeylere erişmek daha kolay. Zorluklarına pek değinmek istemiyorum çünkü bu bahsettiğim şeylerin elbet bir bedeli var. Benim için şu anda ikisi birbirini karşılayabiliyor diyebilirim. Oyunculukla ilgili planlarınız neler? Her gün üzerine bir şeyler koymak istediğim bitmeyecek bir yol, gece gece Sera aşkım geldi. Tatil sezonunu açtı. Sera Kutlubey kendisinin yazdığı, Plüton'un Düşüşü adlı kitabının imza günü için geldiği Bodrum'da yaz sezonunu açtı. Gündoğan'daki Casa Costa Otel'in locasında imza günü öncesi stres atan güzel oyuncu bir süre locasında bilgisayarı ile senaryo çalıştı. Kendine hayran bıraktı. Daha sonra yerinden kalkarak su sporlarına doğru yönelen Kutlubey denizde kano keyfi yaptı. Sıcak havaya daha fazla dayanamayan başarılı oyuncu iskelenin merdivenlerine doğru yürüyerek kendini Bodrum'un serin sularına bıraktı. Bir süre yüzdükten sonra denizden çıkan başarılı oyuncu güzelliği ile herkesi kendine hayran bıraktı. İçimdeki farklı Sera'yı keşfettim, çok heyecanlıyım. İmza günü için gittiği AVM'de basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Sera Kutlubey, çok heyecanlıyım, bir senedir üstünde çalıştığım bir kitaptı.
Bugün ilk imza günü deneyimim ve çok mutluyum. Kitabımın serisi gelecek çünkü hikayenin sonunu açık bıraktım. Bir yandan dizi bir yandan kitap, tatlı bir yorgunluk oldu benim için, dedi. Hem yazar hem de oyuncu kimliğiyle kariyerine devam etmek istediğini söyleyen güzel oyuncu muhabirlere teşekkür etti.